Hocam ilk yarı yüzde yetmiş altıya yirmi dört toplu oynama. İlk on beş dakikada üç net gol pozisyonu, bir direkten dönen top. Baskılı oynayan bir Galatasaray ama biraz da şanssız bir Galatasaray. Golü bulamadı ve bireysel hatalardan da olmayacak şey oldu ve golü yedi. Nasıl okumak lazım, nasıl dersler çıkarmak lazım bu maçtan?
Ee, açıkçası aynen. Zaten size temaslı futbol oynayan bir takım olduğunu söylemiştim. Ee, ama bu tip takımların bu direncini kırmak için erken golün önemli bir çözüm olduğu da bir gerçek. Ee, maalesef çok yakından daha ikinci dakikada, iki buçuk, üçüncü dakikada atamadığımız çok yakından gol, arkasından direkten dönen, arkasından pozisyon, bir pozisyonda. Burada erken gol bulmak bizim için e, bu maçlarda vazgeçilmez bir unsur olmalıdır. Ama biz atamadıkça dakikalar geçtikçe onların direnci fazlalaşıyor. Neredeyse Muslera'ya top gelmedi çok uzun müddet. Ee, açıkçası ilk yarı baskı, kaptırdığımız topta hemen pres, pas yüzdesi, oyunun iki tarafını da çok iyi oynadık. Sağ tarafı da iyi kullandık, sol tarafı da zaman zaman ama dediğim gibi bu tip maçların önemi goldür. Ee, açıkçası ben meslektaşım şanssız, şanslıydık demiş. Ben şansa pek inanmıyorum. iki metreden atacaksın, beş metreden atacaksın bu golleri. Yani e, yedi otuz iki kale. Dolayısıyla e, elendiği zaman ya kusura bakma şanssızlık pek benim sıcak baktığım bir şey değil. Ee, geçen seneden beri yediğimiz gol türünden gol yiyoruz. Ee, buna rağmen buna rağmen e, on kişi kaldık. bir sıfır geriye düştük. Bence kalan on kişi iyi bir reaksiyon verdi. Buna rağmen bir biri bulduk. Yine kaçırdık. Yani işte kafayla vurduğumuz, Cagney'in vurduğu bir başkası maalesef olmadı. Bir bir gideceğiz orada. Ee, on bir kişi kalmanın önemi, eksik kalmamanın önemi, golü bulmanın önemi çok fazla. Galatasaray orada da yenecek güçtedir. Ee, herhangi bir averaj sıkıntısı da olmadığına göre, deplasmanda atılan gol sıkıntısı da olmadığına göre Ee, on kişiyle buna razı olmadık esasında. Ee, sahada o e, reaksiyonu gördük. O sevindirici. Daha iyi olacağız. Ee, değişeceğiz, değiştireceğiz ama daha iyi olacağız inşallah.
Hocam iyi akşamlar. Siz de az önce ifade ettiniz aslında Galatasaray'ın geçen sezondan bu yana devam eden kötü bir mirası diyebiliriz belki bu sezona devam ettiği için. Bireysel hatalar. Geçen sene belki de şampiyonluğun kaybedilmesine mal oldu. Bugün de önemli bir avantaj kaybettiniz bu bireysel hatalardan. Bunun için nasıl bir çözüm üretilebilir ya da nasıl değerlendiriyorsunuz hocam bu durumu?
Yeteneğe nasıl önlem alamazsanız bireysel hataya da çare bulamazsınız. Bireysel hata demek ne demek? Benim ne yapacağımı bilmiyorsunuz demek. Hatası bir blok hep beraber bir hata yaparsa buna çözüm ararsınız ama e, bireysel hataya dediğim gibi nasıl bir yeteneğe tedbir alamazsınız, bireysel hataya da tedbir alamazsınız. E, en aza indirmeye çalışacağız. E, olmamasını için uğraşacağız veya onu sağlayacağız. E, ama şimdi <clears throat> bu sık sık tekrar ederse yapacak tek şey var. Oyunu değiştirmekten ziyade oyuncu değiştirmek, yani başka bir şey olacak hali yok. Onun için e, en aza veya olmamasına özen göstereceğiz bireysel hatayı. Veyahut tehlikeli bölgelerde bireysel hatayı önlemeye çalışacağız. Yani öyle bir yerde bireysel hata yaparsınız ki diğer arkadaşlarınız bu önlemi alır. Ama öyle bir yerde yapıyoruz ki biz e, maalesef e, çarede bulunmuyor. O yüzden ümit ederiz bundan sonra olmaz. Öyle de bir oluyor ki yani hemen cezalanıyoruz.
Erhan Kaan Adıgüzel. Önce şurası. Sırayla gidelim.
Erhan Kaan Adıgüzel, Habertürk. Hocam e, tabii P S V maçlarının ardından bu maçta da Muslera'nın bir bireysel hatası. E, geçtiğimiz sezon e, çok sıkışık fikstürde üç günde bir maça çıktı. Ardından Copa Amerika'ya gitti. Doğru düzgün tatil yapamadan, dinlenemeden geldi ve bir mental bir problemi varmış gibi görünüyor. üç maçta yaptığı hatalarla aslında. E, siz e, Giresunspor'a kiralandı Okan. Arkasında Berk, Fatih e, gibi isimler de var şu anda. E, bir Bu hataların ardından yani bir kaleci transferi, en azından Muslera'nın arkasında daha e, güvenebileceğiniz bir isim transfer etmeyi düşünüyor musunuz?
Yok. Muslera tabii bizim güvendiğimiz en önemli oyuncularımızdan bir tanesi. Ee, olacak bu hatalar ne kadar İyi oyunlar oynadığını hepimiz biliyoruz. Zaman zaman da bu işler olacak. Onlardan da çıkacak veya işte hep beraber çıkaracağız. Ee, kolay değil. Ee, tatil yapmadan biz rica ettik diye buraya geldi. Oynadı. Ee, özveriyle. Ama bazen böyle şeyler olur. Ee, burada sezon devam ettiğine göre öyle bir karar almamız söz konusu değil. Biz güveniyoruz kendisine. Ee, Galatasaray'ın önemli taşlarından bir tanesidir. Ee, düzelecektir. Ee, bazen insan olur böyle şeyler. Hepimize oluyor. Ee, onun için e, kredisi onun mevcut. Toparlayacaktır.
Hocam iyi akşamlar dilerim. Az önce e, oyunu değiştirmek yerine oyuncu değiştirebiliriz demiştiniz. E, kırk beşte e, Patrick Van Aanholt ve Muhammed Kenarı geldi. Fiziksel durumlarından dolayı mı, dolayı mı yoksa bir teknik e, ta- tercih olarak mı bu değişiklikleri yaptınız? Teşekkürler.
Patrick e, daha az antrenman yaptı. Onun zamana ihtiyacı var. Onun için tamamen fiziksel. Ee, oradan da Ömer'in daha çok gitmesini istediğim için açıkçası. Onunki diğer e, tercih diğeri.
İki soruyla teşekkür ederiz.
Sinan Yılmaz asistanınız. Talihsiz bir maç oldu hocam. Geçmiş olsun öncelikle. Ee, Muhammed belki ilk on beş dakikada bir gol bir asist yapabilirdi. Ama ilk geldiği fizik kalitesinde veya o formunda görünmüyor. Kendisinin antrenman performansından memnun musunuz diye e, sormak istedim. Bir de e, milli takımdan oynattığınız eski öğrenciniz Caner Erkin kadro dışı kaldı. Onunla ilgili bir transfer düşünceniz, tasarrufunuz var mıdır acaba?
Ee, Mustafa tabii bizim çok şey beklediğimiz bir oyuncu. Müthiş de bir giriş yaptı Türkiye'ye. Ben de açıkçası o girişini özlemle anıyorum açıkçası. Daha iyi olmasını bekliyorum. Geçenlerde de sorduğunuz soruya Ocak ayında kullanacak mısınız, kullanmayacaksınız? Mustafa'nın buna form durumu ve vereceği performans karar verecek dedim. Aynı fikirdeyim. Ee, daha çok çalışması, daha aktif olmasını sağlayacağız. Ee, çalışacağız, uğraşacağız. İyi bir oyuncu ama daha çok konsantre olmalı, daha çok aramalı, ee, daha çok oyunda bize katkıda bulunmalı. Yani e, Tipik e, sadece kenardan gelen ortalarla değil, e, bizim özellikle üçüncü bölgede set oyunumuzda muhakkak katkıda bulunmalı. Bunu yapacak kapasitesi var. İnşallah daha iyi olacak o da. Caner'e gelince evet benim milli takımdan oyuncum ama şu anda Galatasaray takımı e, Patrick yani Van Aanholt, Ömer ve Emre Taşdemir olmak üzere üç tane beki var. Şu anda böyle bir tasarrufumuz yok.
Son sorumuzu rica edelim. Buyurun Kalak.
Sayın Terim, bugün üç yeni transferi e, sahada izleme imkanı bulduk. E, Van Aanholt'la ilgili fiziksel bir durum olduğunu bahsettiniz. Sacha Boey profesyonel futbol kariyerindeki ilk golü Galatasaray'daki ilk maçında attı. Bir de Berkan Kutlu'yu ve Boey'i nasıl değerlendirdiğinizi merak ediyorum.
E, açıkçası üçünden de memnunum. Ee, iyi profesyonel bir defa. İyi oyuncu zaten var Arnold. Ee, onu sadece fizik durumu dolayısıyla çıkardım. Ee, Berkan Galatasaray'a çok uzun yıllar inşallah hizmet edecek.